Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu sohbetimizin konusu, eğer yeni bir peygamber gelecek olsaydı insanlara nasıl bir mesaj verirdi? Ali İmran Suresi altmış dörtte de ki ey kitap ehli, bizimle sizin aranızda müşterek olan bir kelimeye gelin. Allah'tan başkasına kulluk etmeyelim. Ona hiçbir şeyi ortak koşmayalım. Ve Allah'ı bırakıp bir kısmımız bir kısmımızı Rabler edinmeyelim. Eğer yine de yüz çevirirlerse deyin ki şahit olun, biz gerçekten Müslümanlardanız. Bu ayet üzerinde düşündüğümüz zaman kitap ehli diye Kur'an hitap ettiği kimdi? Hristiyanlar ve Yahudilerdi. Peki onlar ne diyordu? Yahudiler dediler ki Üzeyir Allah'ın oğludur. Hristiyanlar da dediler ki İsa Allah'ın oğludur. Şu anda İslam toplumlarında tabiri caizse o tevhidi inancı dışında olanlar Muhammed Allah'ın oğludur diyorlar. Kur'an kitap ehli diye bahsettiği insanlar Allah'tan nebiler aracılığıyla gelmiş olan vahiy orijinli dini bozarak, satarak, gizleyerek, zan ve tahminle Allah'tan olmadığı halde bu Allah'tandır diyerek din uyduranlara Kur'an kitap ehli diyor. Eğer bugün Kur'an'ın dışında yol benimseyenler, Allah'tan başka terbiye edilen, Allah'tan başka Rab edinenler aynı konuma girmiyorlar mı?
Bir tane kitap ehli diyor ki, Allah bana bir emir verse, o emir benim şeyhimin dediği emre ters olsa, ben Allah'ın dediğini değil, şeyhimin dediğini yaparım. Çünkü şeyhim onu çok iyi anlar, benden iyi anlar. Ondan dolayı onun dediğini yaparım. İşte Allah'ın vermiş olduğu emre rağmen bir emir veren, Allah'ın koymuş olduğu kurallara rağmen kural koyan, dünya nizamı düzenleyen, dünya hayatı kurgulayan bütün insanlara Allah müşrik ifadesini kullanmaktadır. Bakınız bu ayette neleri anlatıyor? Şıklar halinde ortaya koymaya çalışalım. Bir, Allah'tan başkasına kulluk etmeyelim. Nedir kulluk? Allah'ın koymuş olduğu kurallar içerisinde hayatı anlamlaştırmaktır. En'am suresinin yüz altmış ikinci ayeti kerimesinde benim yaşamım, namazım, ölümüm, dirimim, yerleri ve gökleri yaratan Allah'a aittir. İşte insanların yaşamını belirleyen Allah'tır. Attığı her adımın, konuştuğu her sözün, yaptığı her davranışın kurallarını vahye göre uydurması gerekir. İki, ona hiçbir şeyi ortak koşmayalım. İşte az önce bahsettiğim gibi ortak koşma nedir? Allah'ın söylediğinin karşısında bir de Allah'ın yarattıklarından herhangi birine nazire yaparak onun söylediğini de kabullenmektir. Allah'a şirk koşmak, Allah'ı karşısına bir Allah daha koyup o Allah'a da tapmak demek değildir. Allah'a şirk koşmak demek, Allah'ın koymuş olduğu vahiy orijinli dinin dışında dünyada yaşam kuralı koyan, hayat nizamı ortaya koyan bütün ideolojiler, sistemler, doktrinler, laiklik, demokrasi, sürrealizm, aklına ne kadar beşeri sistemler gelirse hepsi Allah'a şirk koşmaktadırlar.
Üçüncüsü, Allah'ı bırakıp bir kısmımız bir kısmımızı Rabler edinmeyelim. Rab demek terbiye eden, gözeten, eğiten, kollayan, destekleyen, veli olan demektir. Eğer sen Allah'ın Rabliğini bırakıp bu Rabliği insanlardan herhangi birine verirsen, işte o zaman Allah senden hoşnut olmaz. O zaman Allah seni dünya yaşamında kendi gidiş yerine göre serbest bırakır ve o yaşamda seni ebedi bir cehenneme hazırlar. İşte bu üç şeyi kendi aramızda yaygınlaştırabilirsek, aramızdaki itilaflar gidecek. Ayette de belirtildiği gibi bizleri yaratan Allah'tır. O bizim dünya hayatında nasıl yaşayacağımıza ait projeyi peygamberler aracılığıyla göndermiştir. Temelde insanlar arasında hiçbir üstünlük farkı yoktur. Üstünlük sadece Allah'ın vermiş olduğu görevlere bağlı kalarak kulluğu yerine getirenlerdedir. Bakınız, Hucurat Suresinin on üçüncü ayet-i kerimesinde Ey insanlar! Gerçekten biz sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık ve birbirinizde, birbirinizle tanışmanız için sizi halklar ve kabileler kıldık. Şüphesiz Allah katında sizin en üstün olanınız ırk, cins, soy, renkle değil, takvaca en ileride olanınızdır. Şüphesiz Allah bilendir, haber alandır. İnsanların farklı renklerde, farklı dillerde, farklı cinslerde olması onları üstün kılmaz. Bizi üstün kılan Allah'ın peygamberler aracılığıyla gönderdiği vahiy çerçevesinde samimiyet ve ihlasla yürümemiz de ölçülür, değerlendirilir. Dünya hayatında herkes bir rol üstlenmektedir. Kim bu rolü üstlenmiş olduğu rolü Allah'ın tanımladığı şekilde oynayabilirse Allah katında üstün olan odur. Biz malda, mülkte, makamda, mevkide yarış, yarışmak yerine değil, takvada yarışmamız gerekiyor. Allah katında kabul görecek olan tek din İslam'dır.
Bütün peygamberlerin getirdikleri dinin adı İslam, o peygamberlerin getirdiklerine teslim olanların adı da Müslümandır. Müslümanlar tek bir ümmet, tek bir şeriat içerisindedirler. Allah teslim olanlara İslam'ı seçip beğenmiştir. Hiçbir Müslümana Müslüman kelimesinden başka isim koymayı, İslam kelimesinden başka din edinmeyi emretmemiştir. Fussilet suresinin otuz üçüncü ayet-i kerimesinde Allah'a çağıran, salih amellerde bulunan ve gerçekten ben Müslümanlardanım diyenden daha güzel sözlü kim olabilir? Maide suresi üçüncü ayette ölü eti, kan, domuz eti, Allah'tan başkası adına kesilen, boğulmuş, vurulmuş, yüksek bir yerden düşmüş, boynuzlanmış yırtıcı hayvanlar tarafından yenmiş, henüz canlıyken yetişip kestikleriniz hariç, dikili taşlar üzerine boğazlanan hayvanlar ve fal okları ile kısmet aramanız size haram kılındı. Bunlar fısktır, günahla yoldan sapmadır. Bugün inkara sapanlar sizin dininizden umutlarını kesmişlerdir. Bugün size dininizi kemale erdirdim, üzerinizdeki nimetimi tamamladım ve size din olarak İslam'ı seçip beğendim. Kim şiddetli bir açlıkla kaçınılmaz bir ihtiyaçla karşı karşıya kalırsa, günaha eğilim göstermeksizin bu haram saydıklarınızdan yiyecek kadar, yetecek kadar yiyebilir. Çünkü Allah bağışlayandır, esirgeyendir. Bu ayette <clears throat> biliyorsunuz ki Medine'de indiği anlaşılıyor. Çünkü Medine'de Yahudiler, Hristiyanlar, Sabiler, Ümmiler hepsi vardı. İşte insanlık tarihinin başlangıcından bu tarafa Allah'ın göndermiş olduğu dinin adı İslam, teslim olanların adı da Müslümandır. Her peygamberin kendisinden önceki gelenleri doğrulaması ve tasdik etmesi, kendisinden sonraki gelecek olan peygamberi müjdelemesi de onların tek bir ümmet, tek bir şeriat içerisinde olduğunu gösterir.
İşte burada sizin üzerinizde nimetimi tamamladım, din olarak İslam'ı seçip beğendim derken ayrı ayrı dinlerdeki insanların iman ederek Müslüman olan halka hitap etmektedir. Yani bunların içerisinde Yahudilik dinini, yani Museviliği veya Hristiyanlığı veya Sabiliği veya başka bir dinden olanları da Allah tekrar iman çerçevesinde onları toplayıp yerleri ve gökleri yaratan Allah'a teslim olmayı ve onun koyduğu kurallar içerisinde hayatı yaşamayı onlara emretmiş ve bütün insanlığa da Allah örnek olarak bir otoriteyle bu mesajı yaymıştır. Allah Kur'an'la artık helal ve haram olanları belirlemiş. Hiçbir kimse kendilerinin anlayışlarına göre şu helal, bu haram deme yetkisi ve selahiyeti yoktur. Hiçbir peygamber de Allah'ın helal kıldığını haram, haram kıldığını da helal yapamaz. Her peygamberin kendilerinden önce gelen peygamberleri doğrulayıp tasdik etmesi ve kendilerinden sonra gelecek olan peygamberleri de müjdelemesi bunu anlatmaktadır. altmış birinci surenin altıncı ayet-i kerimesinde hani Meryem oğlu İsa da ey İsrailoğulları, gerçekten ben sizin için Allah'tan gönderilmiş bir elçiyim. Benden önceki Tevrat'ı doğrulayıcı ve benden sonra ismi Ahmet olan bir elçinin de müjdeleyicisiyim demişti. Fakat o onlara apaçık belgelerle gelince bu açıkça büyüdür dediler. Allah ehli kitap olan Yahudi ve Hristiyanlara Yahudi ve Hristiyan ismini vermemiştir. Onlar bu isimleri kendi kendilerine vermişlerdir. Onlar kendi zan ve tahminlerince kendilerine bir takım şeyler haram olmadığı halde haram, helal kılınmadığı halde helal etmeleri sebebiyle haram ve helal ettikleri ettik ifadesi kullanmaktadır. Yani gelen peygamberlerle onların bozulmuş oldukları vahiy orijinli dini tekrar dizayn ederek yerine doğrularını getirmiştir.
Maide suresi yüz elli yedide onlar ki yanlarındaki Tevrat'ta ve İncil'de, pardon Araf suresi yüz elli yedide onlar ki Tevrat'ta ve İncil'de geleceği yazılı bulacakları ümmi haber getirici olan elçiye uyarlar. O onlara marufu emrediyor, münkeri yasaklıyor, temiz şeyleri helal, murdar şeyleri haram kılıyor ve onların ağır yüklerini üzerlerindeki zincirlere indiriyor. Ona inananlar, destek olup sarılanlar, yardım edenler ve onunla birlikte indirilen nuru izleyenler, işte kurtuluşta olan bunlardır. Ayette bazılarının söylediği gibi Peygamber onlara haram mı helal, helali haram etmiyor. Peygamber Allah'ın bir kulu ve elçisidir. O vahyin dışında kendi kendisine böyle bir yetkisi yok. Allah'ın emirlerini Allah'ın Resulü söyler ve yaşar. Ey benim insanım diyenler! Hangi dinden, hangi dilden, hangi cinsten olursanız olun, sizi yaratan bir tek Allah vardır. Siz hayatınızı Ona borçlusunuz. Sizi yeniden yediren, içiren, size gözler gönüller veren O'dur. Sizin ilah olarak taptıklarınız da senenin belirli günlerinde o heykellerin önüne varıp bel büküp eğildiklerinizi de o yerleri ve gökleri yaratan Allah'tır. Siz eğer kendi sesinizi gizlemeden açığa çıkarmak istiyorsanız, o sizin ilahınız, yerlerin ve göklerin bir tek yaratanı olduğunu söyler. Ey benim kitabım Kur'an diyen İslam toplumları! Allah size akıl ve irade vermiş, size elinizde okunmakta olduğunuz Kur'an'ı göndermiş. Sizin yaşamakta olduğunuz hayatın gerçek projesi o kitabın içindedir. Kitap ehlinin yaptıkları yanlışlar gibi siz de yanlışlıklara düşmeyin. Onlar kendi peygamberlerini Allah'ın önüne geçirip ilahlaştırdıkları gibi siz de peygamberinizi Allah'ın önüne geçip ilahlaştırmayın.
Onlar bir ömür yaşadı ve öldüler gittiler. Muhammed Allah'ın Resulü ve kuludur. O bir Allah değildir. O Allah'ın vahiy gözetiminde diğer peygamberlerde olduğu gibi kendisine tabi olanlarla birlikte bir ömür sürdüler gittiler. Biz kendimize bakalım. Onların yaşadıkları hayatı en güzel doğrusunu ve yanlışını Allah bilir. Kimin nasıl düşündüğünü en güzel kalplerden geçenleri bile bilen Allah'tır. Onlar bir ümmetti gelip geçti. Biz onlar hakkında didişip durmayalım. Onların kazandıkları kendilerinin, bizim kazandıklarımız ise bize aittir. Biz onların yaptığından, onlar da bizim yaptıklarımızdan sorumlu değildir. Peygamberler bizim için güzel bir örnektir. Peygamberler yanlışlık yaptıkları zaman Allah onları düzeltmiştir. Ama peygamberler dışındaki olanları Allah düzeltmemiştir. Hiçbir peygamber aramızda yok. Onların hepsi öldüler. Onlar vahyin gözetiminde yaşadıkları hayatlar bizim için ölçü kaynağıdır. O da Allah'ın peygamberlik ayetini silerek yerine emsali görülmemiş, duyarlı olanların sahiplenerek koruduğu elimizde vahiy orijinli bir kitabımız Kur'an var elimizde. O kitap bizim insanlık tarihinden bu tarafa değişik toplumların başlarından geçen olayları da içine alarak her örnekten bir örnek verilmiş ve hiçbir eksik bırakılmamış ve indiği dönemlerin dışındaki çağlara hitap edecek nitelikte dizayn edilmiştir. Gelin ey kitap ehli ve aklını kullanabilen insanlar, şu dünya hayatındaki kısacık ömrümüzü bize yerleri ve gökleri bahşeden Allah'ımıza <clears throat> kulluk ederek geçirelim. Yeryüzünde bozgunculuk çıkarmayalım, ekini ve nesli yok etmeyelim. Birbirimizi öldürmeyelim. Birbirimizin mallarını değişik bahanelerle gasp etmeyelim. Zina etmeyelim. Hırsızlık yapmayalım. Allah'ın bize bahşettiği mallardan ihtiyaç sahiplerine dağıtalım. Onları düşmüş oldukları sıkıntılardan kurtaralım.
Anaya babaya saygımızı, hürmetimizi esirgemeyelim. Yetimlerin mallarını yemeyelim. Borçlu olan, ödeme güçlüğüne düşen de intihar edenlerin bu eylemlerini kendi aramızda toplanarak onların borçlarını ödeyelim. Bilin ki her insan her an ve her zaman onların düşmüş olduğu sıkıntılara düşebilir. Onları o acı ızdıraptan kurtarmanın ne kadar önemli olduğunu kendimiz de o duruma düştüğümüz zaman ancak anlayabiliriz. Allah'ın haram kıldıklarında mutlaka bir hikmet olduğunu bilmemiz gerekiyor. Haramı yaygınlaştırmayalım. Haramı yaygınlaştırmak isteyenlere de asla destek olmayalım. Hayrı, hayrı yaygınlaştıralım, hayrı, hayrı yaygınlaştıranların yanında duralım. Onlara destek verelim. Burada yine aynı konuya inşallah devam edeceğiz. Sohbetimize son verirken yine ikinci videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum. Allah'a emanet olun.